Aç bakalım, tıkla.
Allah. Hadi bakalım Eren. Ne çıkacak acaba?
Çok kötü şeyler çıkacak.
<laughs> Ya of ya, açsam mı satsam mı? Ne kötü bir şey çıkacak ondan eminim de. Neyse hadi bir şey olmaz ya.
Hadi en kötü bir tane. Aha. Bir tane isim etiketi. Sonra köye var bak, sonra köye var.
Sonra köye mi?
Hadi.
Lan!
Garip, garip alevli böre.
Mor mu?
Dur bakayım.
Yüzü güzel mi ki? Dildo mu? <laughs>
Güzel bir şey çıktı gibi, bilmiyorum. Aa,
otuz lira mı?
ha.
Yine iyi lan. <laughs> Yine iyi lan.
yirmi üç lira.
Bak bağımlılık yaptı nedense kasa açmak bak. Hadi bir daha hadi hadi bak bağımlılık yaptı.
Hadi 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 hadi.
Çok kullan kullanmıyorum ama yani.
Lan.
Abicim şöyle hemen.
Arda o kadar arta kalıyor. Bir yirmi lira daha at da bir tane daha al.
Oğlum para ekle diyor bu.
Baka girmiştir. Al para ekle de. İki tane ver, iki tane. Bak artı o kadar para geliyor.
Alam.
Bir kırk lira daha at, bir tane daha al. Allah Allah.
Ne diyorsun ya?
Korkak çıktın sen de. iki yüz aboneye
Nasıl açtık vallahi arkadaşlar.
zarardayız.
Hadi la. Kardeş seni bekleyeceğim la.
Aç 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 aç
Yani arkadaşlar şimdi inanın bilmiyorum ne olacak ama bak lan ne oluyor?
aç lan aç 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 aç.
Tamam geldi. Bakın şu çıkarsa üstteki tek boynuzlu baş çıkar, onu çok istiyorum ben. Ya da Unicil da olur.
Akşam mangal hama kahraman çıksın.
Aman.
Aç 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 aç.
Bu ne? Hayır ya. Abi bu ne amına koyayım ya.
Tamam, Arda'yı da zarar ettirdiğimize göre ödeştik.
<laughs> En aşağıdaki çıkmış bir de amına koyayım. <laughs> Bir buçuk refe benziyor ama neyse. yirmi ref. Ah ben sevinmiştim bak. Bir buçuk ref, bir buçuk ref, bir buçuk ref, bir buçuk ref, bir buçuk ref.
Oh my god.
Oo, dört ref.
altmış lira.
Kalıcıdır. Aa.
O bezar da işte.
<laughs> Mezardı işte. O mezardı. Artık bu silah skinin değeri Eren on iki milyon olmuştur bugünden itibaren.
O bezar da. Aynen öyle.
Hadi bir de normal gaz saçmamız yok mu?
Oy.
Of, anahtarı da seksiymiş yani arkadaşlar.
<laughs>
Şu an var ya, hayatımın hayatıma böyle bana girdiğini hiç hissetmemiştim.
Aç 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 aç.
<laughs> Allahu Ekber.
Ha bir ta iki tane çıktı. Dur. Bilgatron beş bin.
Bu bok gibi bir şeye benziyor ama.
üç ref. Devam.
Of ya.
What the hell? Ürkütücü.
<laughs>
Ürkütücü. Kafa.
Eren mavi renginden anlaşılıyor insan.
Z.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, yani az buz izleniyoruz. Yani, yani bağışlarınızı <laughs> bekliyorum arkadaşlar sizden. Bugünün zararı <laughs> telafi edilemez. Bismillah diye açarsam iyi bir şey çıkar mı lan?
Esfirati Almighty. Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Gözümü kapatacağım bak, gözümü kapatacağım, tamam mı? Mouse'umu getirdim. Mouse'a basıyorum şimdi. Gözümü kapatıyorum Eren.
Aç.
Allah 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 Allah.
Dur açma gözünü. Açma. Dur bekle. Sakın açma. Bakarsan bakma sakın.
Yangın baltası mı çıktı lan? <laughs> Yangın baltası. Yangın baltasının değil de bakma sorun oldu dört liraya.
Dur dur bekle. Dur bekle. Sakin ol. Arda bekle.
Ben gideceğim. Ne çıktı? <laughs> Ne çıktı?
Dur.
Ne çıktı?
Dur dur dur.
Bak Diplo çıktığını biliyorum ya.
Bekle.
Lütfen soyunlandık şunu.
Ee,
Ya ne çıktı?
yirmi beş ref.
Bu ne oğlum? Roket atar garip ama. Ah.
Çıkmasın dediğimiz şeyden çıktı.